Masal yaptı mı anne?
Yok.
Ray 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 ray. Ray. Ray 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 ray. Ray ray ray. Ray ray. Ray. Ray ray ray. Ray. Ray seni çok seviyorum. Neslihan, şu hay hafteri yirmi dört saat at. Mevsimlerden at yirmi dört saat. Sonbahardayım. Artık çok geç, yalnızlardayım. Ben kan içtim, yalnızlardayım. Seni affedemem. Mevsimlerden sonbahardayım. Artık çok geç, yalnızlardayım. Ben vazgeçtim, yalnızlardayım. Seni affedemem. Mevsimlerden sonbahardayım. Artık çok geç, yalnızlardayım. Artık vazgeçtim, yalnızlardayım. Seni affedemem.
Lay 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 lay. Lay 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 li, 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 lay. Esil benim işim bu değil mi? Ray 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 ray. Seni affedemem. Rahatsız olduysan başka kanala git Esil. Mevsimlerden sonbahardayım. Artık çok geç yalnızlardayım. Vazgeçtim de yalnızlardayım. Raray. Affedemem. Kuru fasulye, yeşil soğan, bulgur pilavı. Mevsim, bir de yoğurt. Köy yoğurdu. Hazır süt alıyoruz biz. Köy, köy sütü alıyoruz. Ondan yoğurt yapıyoruz. Yağmurlardan sonbahardayım. Artık çok geç. Sena. Hatırladım, hoş geldin. Yalnızlardayım. Artık vazgeçtim, sonlardayım. Seni affedemem. Ne ismi? Esil dilde. Ne adın ne? Adın ne? He Ece. Az önce Esil'di. Kafam buluyorum biz yine. Tamam. Yiğitepe görüşürüz. Hacer Kaya. Gacer Kaya. Welcome. Kes. Atın şu Gecer Kaya'yı. otuz dakika. Yok on saniye at. otuz dakika şimdi ona şey olur. on saniye hemen çakın şunu. Kevgirleyin. Vurun kevgiri. Bir daha yaparsa otuz dakika kevgirle. Ver kevgiri. Gardırop nerede? Necati Hoca nerede ya? Ürol nerede? Anladım Ece. Tamam. Yeni gelen arkadaşlar katıllarla, hediyelerle kanalımızı destekleyin. Uzun videoları izleyerek, videolar var bak videolar bölümünden uzun videolarımı izleyerek kanalımı destekleyin lütfen. Herkese sevgiler. Bir, bir milyonu göremedik ya. Hala kanalda bir yayınımızda bir saatte bir milyonu göremedik. Ayşe Şahin. Teşekkürler kardeşim. Sen nasılsın? Şöyle bir yayınımızda da şöyle bir milyonları görsek ne kadar güzel olur. seksen milyondan fazlayız. Dünya nüfusu milyarlar. Biz hala bir yayında milyonu göremedik.
Evet, yeni gelen arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gelen çıkmasın bakalım arkadaşlar, nereye gidecek bu şey. Gelenlere ricamız çıkmasın. Bakalım nereye kadar gidecek. Bir yayında kaç bin kişiye ulaşacağız. Gelenlere ricamız çıkmasın. Gelenler çıkmasın arkadaşlar. Kanalı destekleyin, yazın. Bakalım kaç kişiye çıkacağız. Kanal bir on bin kişiye çıkacak mı bir anda? Lütfen gelenler çıkmasın arkadaşlar. Sizlerden ricamız. Hoş geldiniz. Evliyim. Gelenlerden ricam çıkmasın arkadaşlar. Bakalım bir on bin kişi olabilecek miyiz burada? Hüseyin Kıyak hoş geldin kardeşim. Yasemin Kıyak pardon. Aleykümselam. Hüseyin Kıyak nereden geldi? Gözlerim bozuldu ekrana bakmak. Türkmence bilmiyorum ki Ececiğim. Bilsem konuşurdum. Türkçeyi zor biliyoruz zaten. Bir de İngilizce. O da dünyanın ortak dili olduğu için. Yeni gelen arkadaşlar. Mina Bıyıklı. Kız arabada gaz betel ne alaka? Yok atma ya. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? Türkmence bilmiyorum Ece. İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Evet. Yeni gelen arkadaşlar çıkmayın. Gelenlerden ricam çıkmasın. Bakalım on bin kişiyi görecek miyiz kanalda arkadaşlar? Bir anda şurada on bin kişiyi görecek miyiz? Gelenler çıkmasın. Katıllarla, butonlarla abone olun, destekleyin. E, çıkmayın. Bakalım burada on bin kişiyi görebilecek miyiz arkadaşlar? Haydi bak. Ver Fuat, ateşi ver. Yanıyorsun Fuat abi. Fuat abi nerede bizim ya? Ateşi ver Fuat. Odunu verin. Verin odunu. Ver yansın kanal bakın bugün. Bugün şu kanalı bir milyon görüntülenme yapmamız lazım arkadaşlar. Haydi bakalım destek verin. Haydi bak. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? Saat on ikiye on bir buçuk arkadaşlar. on buçuk pardon. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Ela sana müsaade. Ela'yı on saniye atın arkadaşlar.
Ela ismiyle geliyor. Kesin kızdır abi. Fatom Ahmet demiş. Fayton Ahmet geldi arkadaşlar. Açın. Efendim eşit. Ela Karga attılar seni şimdi kanaldan. <clears throat> Bak gidiyorsun. Action. Kevgirlen arkadaşlar Eda'yı. Kevgirlen, kevgirlen, kevgirlen. Muammer hoş geldin kardeşim. Verin kevgiri. Aha. La kevgiri versenize şuna. Ela Karga'ya. Vurun kevgiri. Esile Akbaş. Onu da kevgirlen arkadaşlar on saniye. Geldi Muammer. Sen miydin yoksa o? Yeni gelenler. Çıkmayın arkadaşlar. Şu kanal bir on bin on milyon kişi görüyor yazmak. Hadi. Abi bili a a. Bir sor ne var Kerkük'te yemek. Evet, ne var Kerkük'te Ece yemek bakın. Muammer'i atın arkadaşlar ya. Atın şu Muammer'i. Evet, yeni gelenler. Muammer'i de atın. Ha, Türkmen yaprağı. Tamam. Evet, yeni gelenler. Hoş geldiniz. Minnoş Rosa. Argo kelime yasak. Ela Karga. Ali Veli kırk dokuz elli. Küfür yasak kanalımızda. Kuru fasulyeler var. Ha, kuru fasulye. Başka ne var kız? Ece. Tamam Neslihan kimse yatmadı ha. Evet, on saniye at. Öyle argo yazarlarsa. Uyar. Uyardıktan sonra uyarıyı dinlemezse yarım saat at. Teşekkürler Minnoş Ruse. Yani on saniye attıktan sonra uyarı yap. Yarım saat atılırsın diye. Yaparsa at. Yarım saat. Dinlemez. Evet. Bura Plastina demiş. Tuana Şahin. Tuko. Hoş geldin. Yeni gelenler.
Fenerbahçe diye düşünüyorum ama Galatasaray'da olabilir. Alper. Kararsızım. Fenerbahçe renkleri daha hoşuma gidiyor gibi geliyor. Ama sarı kırmızıyı da severiz. Kararsızım. Anladım. Ece. Hamburger yemeyin arkadaşlar. Zararlı. Ha, atma atma. Bir şey yazarsa atarsın. Arkadaşlar akıllanmıştır onlar. kırk. Ece. Evet, yeni gelenler. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Yayınımızı destekleyin. kırk dedim mi Ece? Sen kulakların da duymuyor herhalde. Yayının sesini aç biraz. Evet, yeni gelenler arkadaşlar. Kanalımızı destekleyin. Abone olun, destekleyin. Katıllar, butonlar, hediyeler. Hadi bak. Ama gelirler cebe. Hadi bak. Burası mutfak arkadaşlar. Kapı açık. Mutfakta oturuyorum arkadaşlar. Mutfak burası. Kapı da açık. Balkon yakın hemen. Eyvallah Muammer. Hoş geldin kardeşim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Allah. Yıkılıyorduk az kalsın yine. Hoppa. Heh. Yıkıla yıkıla savrulan benim bırakın da döneyim, yıkılsın elin, yıkıla yıkıla yıkılsın elin.
Ray ray ri ram. Evet, yeni gelen arkadaşlar, gelenler gitmesin. Şöyle bir, bir milyonu görelim şu kanalda. Hadi bak. Tamam Ece, sağ ol. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Merhaba. Ece. Gösteremem. Uyuyor uyuyor. Zaten resmimiz var ya. Ana sayfada eşim işte o benim. Yıkıla yıkıla yıkılsın elin. Ra ra ray ray ri ray ra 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 ray ra ra sevdiğim. Duysun dağlar taşlar dırırırım. Ray ray rasimi gidenleri unut. Afet sevdiğim. Ece bir şeyleri ısrar edersen atılırsın. Ece'yi atın arkadaşlar. on saniye atın. Israr ederse yarım saat. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Demek ki erkek bu gavat. Atın şunu yayından. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldin. Atıldın Ece. Yarım saat daha atılırsın şimdi herhalde, öyle gözüküyor. Duysun dağlar taşlar dırırırım. Duysun sesimi. Raray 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 rararin. Afet sevgilim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Welcome. Come on. Come on. Aha. Evde tencere tavayı birbirine girdik. Evet. Ece ısrar etme bir şeylerde. Nine diyoruz sana. Anlamıyor musun? Pazartesi düğünüm var diyorum. Anlamıyor musun? Yok yok, cumartesi. Abi ne yaşıyorsun demiş. Nihal Kavas sen de atıldın canım. Yanlış yere denk geldin. Seni sevemedik Nihal. Atma atma neyse. Affettim. Affettim. Nurşen hoş geldin kardeşim. Atmayın tamam.
Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. <clears throat> Argo yasak arkadaşlar, kullanılması atılıyor yarım saat. Affı geri dönüşü yok. Karabela on saniye atıldın kardeşim. Bir daha yaparsan yarım saat, bir daha yaparsan yirmi dört saat atılırsın, haberin olsun. üç hakkım var. on saniye, otuz dakika, yirmi dört saat. yirmi dört saat kanala gelemiyorsun yani. Aleykümselam. <clears throat> Hoş geldiniz. Onlar atılıyor. Ece. Onları açacaklar şimdi. Kevgirleyecek şimdi Nihal. Atma, atma dediysen o zaman argo kelime kullanmayın. Sağ ol. Esen sağ ol. Sen necesin? Emine sağ ol kardeşim. Zıkkım afyon demiş. Zıkkım afyon ne lan? Aleykümselam arkadaşlar. Anladım Nurşen. Tamam neyse. Dost kazığıdır. Muammer. İkide bir şuraya gelip de şunu yazma da. Atılacaksın şimdi hep. yirmi dört saat atılacaksın. Ne yapalım öldüyse Allah rahmet eylesin. İkide bir Cengo öldü, Cengo öldü. O zaman sahtekarsınız siz. Atın şu Muammer'i yirmi dört saat. İkide bir gelip gelip şuraya niye yazıyorsun? Ne yapalım öldüyse. Benim içimdeki adam her gün ölüyor. Ölen Allah rahmet eylesin. Evet, yeni gelen. Şu Nurşen Yılmaz da atın arkadaşlar. Aşağıda ses geliyorsa kapını kilitle. Murat Aktaş. Yaş söyleme yayını değil burası. Bazı şeyler yayında söylenmiyor. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldin. Arkadaşlar kim nereden katılıyor yayınımıza? İlleri plakaları alalım bakalım. Bana sürekli soru sormayın çünkü ben yoruldum artık. Şu araba atın ya. Ece'yi atın.
Gel. Ece Ece'yi yirmi dört saat atın arkadaşlar. Güle güle. Yok atmadık Nurşen. Neyse atmayın atmayın. Tamam caydım. Felek tası atın arkadaşlar. Neslihan herhalde bu gece gözleri görmüyor. Yok atmadık Nurşen dedik ya. Atsak buraya yazabilir misin Nurşen? Yazamazsın atıldığın zaman buraya. Az daha zorlarsan bizi atacaksın. Seni şimdi atılacaklar. Ece politik sorular sorma. Zorluyorsun Ece. Atılmakla kendini zorluyorsun. Atılacaksın şimdi diyorum sana. Uyarıyorum. Hala anlamıyorum. Eda tamam anladık. Ne bileyim ben kaç kişi geliyor yayınımıza. Senin ismini mi aklımıza tutacağız? Hemen sana bak ya. Siktir git. Evet yeni gelenler hoş geldiniz.
Gülce atıldın az önce. Bak hala otuz dakika atıldın. Şu ötekini de atalım. Başka kim var atılacak? Başka kim var? Evet. Başka atılacak kimse yok herhalde. Saat kaç? Saat on bire geliyor. Buradan bir çıkalım biz. Bir tane daha yeni canlı yayın açalım arkadaşlar. Çok düşük.